Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyorum. Sinem mi? Sinem kim? He, kuzenimin adı. Kuzenimle aynı yerde olmuştuk. Ama onun videosunu çekmedim arkadaşlar. O yüzden bulamazsınız. Kafam bir yerlere çarpa çarpa duruyor. Kafam bir yerlere çarpa çarpa. Başlatın, başlatın. Kafam kırılacak, başlatın. Sonic. Sonic X oyundan çıktı. Çıksın, umurumda değil. <laughs> Aynen öyle oldu. Yeşil çıksın. Ben dedim Sonic X oyundan çıktı. Ben dedim yeşilde çıksın, umurumda değil dedi. Ama Sonic'i benim açmak istiyorum. Galiba o görevlere rastlamak istemiyorum. Neyse. Ama rastlasam iyi olur. Ama benim de gitmek istediğim görevleri bulun. Ya abi kaç. Değil. Öldürürdü beni orada. Ama oradan geçerken onun orada olduğunu görmüştür. Tut tut. Ya da görmemiştir. Tut tut tut. Yarısına kadar yetmez mi? Abi bu kadar yeter mi? Öldüreceğim seni, gel. Ben katil değilken bile adam öldürebilirim. Şaka yapıyorum. Neyse, şakaları bırakak da görevlere geçek. Ventin üstünde durmasının bir sebebi olmalı. Ventin üstünde durmasının bir sebebi olmalı. Bismillah, kill alınmış. Kill alınmış. Ya ben gideceğim. Bro, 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 bro. Kahverengi, kahverengi, kahverengi. Bro, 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 kahverengi, kahverengi olmalı, kahverengi olmalı, kahverengi olmalı da kahverengi olmalı, kahverengi olmalı. Red. Kahverengi. Cici. Cici dedim. Katildirken bile. Bismillah. Arkadaşlar videoyu durduruyorum 2 dakika. Arkadaşlar geri geldim. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bye.